Merhaba, bu gezide Pammakaristos Manastırı, diğer adıyla Fethiye Müzesi'ndeyiz. Pammakaristos Kilisesi bin iki yüz altmış bir Latin egemenliğinin son bulmasından sonra eski kilisenin kalıntıları üzerine yeniden yaptırılmış ve kuzey bölümünde yer alan bölümü Hazreti Meryem'e adanmış. Doğu Roma İmparatoru Michael Palaiologos'un yeğeni Michael Glabas Dukas tarafından bin iki yüz doksan iki bin iki yüz doksan dört yılları arasında yeniden onarılan yapıya ek olarak bin üç yüz on beş yılında karısı Maria'nın talimatları ile kilisenin sağ tarafına Hazreti İsa'ya adanan küçük bir ek kilise yaptırılmış. Mezar şapeli olan bu ek kilisede Maria ve Michael'ın mezarları hala bulunmakta. Yapı fetihten sonra kadın manastırı olarak kullanılmış. bin dört yüz elli beşte Havariyum Kilisesi'nden çıkan Patrikhane buraya taşınmış ve bin beş yüz seksen altı yılına kadar Patrikhane olarak kullanılmış. Osmanlı döneminde Sultan üçüncü Murat kiliseyi camiye çevirmiş ve Fethiye adını vermiş. Yapı bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz kırk altı yılları arasında büyük bir onarım görmüş. Müzenin içinde ve özellikle tavanında bulunan mozaikler oldukça göz alıcı fakat bir kısmı tahrip olmuş durumda. Yapının cepheleri son dönem Bizans mimarisinin bütün özelliklerini yansıtıyor. Sonradan cami olmasıyla yapılan eklemelerde mimari yapısına uygun bir şekilde eklenmiş. Güney cephede bulunan ve oldukça süslü olan tuğla mimari bant üzerinde yapıyı kimin yaptığı ve şair Piles'e ait bir şiir yazmakta. Binanın kubbe ve duvarları hep on dördüncü yüzyıldan kalma mozaikler ile bezenmiş. Müze eskiden kilise olarak kullanıldığı için her yer Hristiyanlık dininin motifleriyle süslüdür. Kilisenin sunak odası kısmında Hazreti İsa, Meryem ve Vaftizci Yahya'nın tasvir edildiği görkemli bir deisis bulunur. Kubbenin orta bölümünde Hazreti İsa, iç bölümlerin on iki Tevrat peygamberi ve tavan örtüsünde ise azizler ve vaftiz sahnesi bulunur.